Merhaba, ben Doçent Doktor Tuncay Toprak, üroloji ve androloji uzmanıyım. Bu videoyu çocuk sahibi olmak isteyen çiftlerin çocuk sahibi olamadıklarında nasıl bir yol izlemesi gerektiği konusunda kılavuzluk etmek amaçlı çekmek istedim. Bir çift çocuk sahibi olmak istiyor ancak olamıyorsa onlara ilk tavsiyem bir yıl kadar beklemeleridir. Çünkü biz kısırlık tanısını koymadan önce en az bir yıl kadar beklemeyi tavsiye ediyoruz. Tabi bu süre içinde yapacakları bir takım e, uygulamalar var. Bunlardan biri bu süre içinde herhangi bir koruma yöntemi kullanmadan adetlerinin on beşinci günü cinsel ilişki sıklıklarını arttırmaları, sigara, alkol gibi toksik e, maddelerden kaçınmaları ve hayatlarına egzersizleri ekleyip fazla kilolarından kurtulmaları. Peki bir yılı geçti, hala çocuk sahibi e, olamadılar, ne yapmalılar? Bu durumda çiftler eş zamanlı olarak doktora başvurmalıdır. Yani erkek bir üroloji uzmanına, kadın ise bir kadın doğum uzmanına başvurmalıdır. Bazen şöyle olabiliyor, erkek gidiyor, kadın daha sonra gidiyor veya kadın gidiyor, erkek daha sonra gidiyor. Tedavide gecikmelere yol açmamak için eş zamanlı başvurmalarını önermekteyiz. Bu konuda bir, öne, bir diğer önemli adım da kadının kadın doğumcuya, mümkünse bu konu ile ilgilenen bir kadın doğumcuya, erkeğin ise bir üroloji uzmanına, mümkünse bir androloji uzmanına başvurmasıdır. Bu durum son derece önemli çünkü bu sayede çiftlerin daha iyi değerlendirmeleri sağlanabilir. Burada dikkat edilmesi gereken başka bir husus da bazen kadın kadın doğumcuya gidiyor ve erkek de bir kadın doğumcu tarafından takip ediliyor veya tam tersi olabiliyor. Şunu hastalarımız iyi bilmelidir ki hiçbir erkeği bir kadın doğum doktoru, hiçbir kadın da bir e, üroloji doktoru uygun değerlendiremeyecektir. Bu bize klinikte teşhis edilmemiş varikosel, başarısız tüp bebek denemeleri ve tekrarlayan düşükler olarak geri dönebiliyor. Peki kadın kadın doğum uzmanına gitti, erkek ise bize geldi. Biz ne yapıyoruz erkek geldiğinde? Burada öncelikli olarak erkeği androlojik açıdan değerlendiriyoruz. Bu ne demek? Erkeği fiziken muayene ettikten sonra, yani vücut kıl gelişiminden tutun da boyuna, kilosuna, meme muayenesinden tutun da testis muayenesine kadar inceliyoruz. Burada varikosel çok önemli. Varikosel erkek kısırlığının saptanabilir en sık nedenidir. Bu konuda ayrıntılı bilgiyi varikosel nedir adlı videomda bulabilirsiniz. E, muayeneden sonra kişinin durumuna göre bir testis renkli ultrasonu, kişinin hormon profili ve e, semen analizini istiyoruz. Bu ilk değerlendirmeden sonra da sonuçlara göre ek testler isteyebiliyoruz. Daha fazla bilgi ve e, soru için e, tarafımıza başvurabilirsiniz. E, herkese sağlıklı günler dilerim.